Herkese merhaba, ben Can. Bugün size dünyanın en hızlı büyüyen fitness yarışını anlatacağım. Bu yarışın ismi HYROX. Kısaca koşu ve fonksiyonel egzersizlerden oluşan bir kombinasyon. Daha önce Instagram videomda da bunu detaylı olarak tanıtmıştım. Ama hala beni yolda gören herkes HYROX hazırlanıyorum veya HYROX antrenmanları yapıyorum dediğimde o ne diyor ve onlara anlatmakla ve videolar göstermekle uğraşıyorum. Dünyada hızla büyüyen bu akımı öncelikle sizlerle paylaşıp ve sonra da 27 Kasım'da Madrid'de katılacağım yarışa beraber hazırlanmak için böyle bir seriye başlamayı planlıyorum. İlk bölümde bilgiler vereceğim ve videoyu kapatmadan birlikte antrenmana gideceğiz ve bugünün antrenmanını beraber yapacağız. HYROX, Hybrid Racing of Extreme Obstacles'in kısaltılmasından geliyor. Aslında fonksiyonel fitness ve dayanıklılığı bir araya getiren bir yarışma formatı. Hyrox'un sayfasına girdiğiniz zaman neredeyse tüm dünyada olan yarışları görüyorsunuz ve bu yarışlar açıldıktan sonra çok kısa zamanda kapanıyor. Yani ben 27-29 Kasım civarında olan Madrid yarışını açıldığını bir yemekte öğrendim ve yemekten kalkana kadar tüm günler dolmuştu. Sadece 27 Kasım'a girebildim. Hatta coming soon yazıyor. İstanbul'da da bir söylentiye göre 2026 Şubat ayında İstanbul'da da resmi olarak yapılacağı söyleniyor. Şimdi tabii diyeceksiniz hiç bilmeyenler olarak HYROX nedir? HYROX kısaca 8 kilometre koşu ve 8 ayrı istasyondan oluşan bir yarışma stili. 1 kilometre koşarak başlıyorsunuz. Akabinde 1000 metre skirk yapıyorsunuz. Tekrar 1 kilometre koşuyorsunuz ve 50 metre kızak itiyorsunuz. Birazdan kiloları size detaylı olarak söyleyeceğim. 1 kilometre koştuktan sonra üçüncü kez 50 metre kızak çekiyorsunuz. 1 kilometre koştuktan sonra 80 metre burpee broad jump'la yol kat ediyorsunuz. Tabi nabzınız bu arada tavan yapıyor. Tekrar 1 kilometre koşuyorsunuz ve 1000 metre kürek çekiyorsunuz. Tekrar 1 kilometre koştuktan sonra elinizde kettlebell ağırlıklarla 200 metre farmer carry yani çiftçi yürüyüşü yapıyorsunuz. Ve sonra tekrar 1 kilometre koşup sırtınıza bir kum torbası sandbag alarak arka dizleriniz yere dokuna dokuna 100 metre walking lunge'la yol kat ediyorsunuz. Ve son kez 1 kilometre koştuktan sonra medicine ball'larla 100 adet wall ball yapıyorsunuz. Bu yarışma kadın erkek, kadın open, erkek open, kadın pro, erkek pro diye ayrılıyor. Ben 27 Kasım Madrid'e open, single, erkek olarak katılım sağladım. Daha kolayını düşünseydim Bir arkadaşımla ikili olarak katılırdık. Onun da detaylarını size anlatacağım ama ben ilk yarışımı tek başıma yapıp kendimi görmek istedim. Ben bu hazırlanma sürecini ve en sondaki tabii ki zafer, yani yarışma sürecini burada paylaşacağım. Dizi gibi seri seri. Bazen ağlayacağım, bazen güleceğim ama hep ileri gittiğimi göreceğim. Karşıma çıkacak tüm zorluklar, antrenman hazırlıkları, testler, gün ve gün her şeyi sizinle paylaşmayı planlıyorum. Şimdi şöyle bir gerçek var ki HYROX seni patlatmaz, seni bitirir. Çünkü ne en ağır ağırlıklar ne de hızlı koşular aslında hepsi bir arada oluyor. İkisinin birleşimi seni yavaş yavaş yoruyor ve senin de bu yorgunlukla başa çıkman gerekiyor aslında. Net olarak bu. Kuvvette devamlılık bir kere olmazsa olmaz Hyrox'ta, yani dayanıklılık, endurance. Aslında bir yandan bir kilometre koşuyorsun ve 80 metre burpee broad jump yaparken dinlenecek bir zamanın olmuyor ve burpee broad jump'tan çıktığında tekrar bir kilometre koşuya çıkıyorsun ve aslında öyle bir durumda olman lazım ki o bir kilometre koşular senin dinlenmeni sağlamalı, nabzını sağlıklı bir şekilde düşürmeli. O yüzden çok antrene ve çok hazır olmalısın. Aerobik dayanıklılık, yani kardiyovasküler dayanıklılık tabii ki gerekli. Zaten hangi spor dalını, hangi egzersiz biçimini yapıyorsan yap, olmazsa olmaz aerobik dayanıklılık. Onu mutlaka zaten istiyor bu antrenman türü. Patlayıcı kuvvet kısmen işine yarayacak. Kızak itmelerde, kızak çekmelerde, bazen işte skirk yaparken hızlandığında patlayıcı kuvvet bence burada 3. sırada ama tabii ki olmazsa olmaz bir şey. Çünkü patlayıcı kuvvet senin endurance'ını da etkileyen bir şey. Ne kadar patlatırsan bazı şeylerde aslında sana daha az yorgunluk olarak gelecek. Çünkü vücudumuzu en eko modda çalıştırmamız gereken bir yarış. En üst sıraya koymam gereken dayanıklılık bizim mental dayanıklılığımız, zihinsel dayanıklılık. Ben bunu tabii yıllardan beri bir koşu yarışçısı olarak, crossfit yapan biri olarak, o kafamdaki WOD'ları bitirmeye odaklı biri olarak ben bu zihinsel dayanıklılık konusunda yarışçı bir geçmişe sahip olduğum için sahibim. Bu çok önemli çünkü bedeniniz yapsa bile bazen mentaliteniz bunu yapmak istemiyor, gözünde büyüyor. Ben demin size anlatırken bile bir kilometre şunu yap, bir kilometre bunu yap, bir kilometre bunu yap dediğimde bile belki beni dinlerken 3. dakikada kapattığınız videoyu bu ne ya diye, ama ona yapacağınıza inandığınız zaman gerçekten bedeniniz zaten yapıyor, onu hazırlıyorsunuz ama zihniniz sizi öyle bir noktaya getiriyor ki 5. istasyonda olduğunuzda 3 istasyon kaldığını gördüğünüzde evet çoğu bitti, azı kaldı hadi diyorsun. Artık en son istasyona geldiğinizde belki size o antrenmanı normal yaptırıyor olsam yapmazsınız ama sonda olduğunuz için ve bitirme çabasında olduğunuz için inanın onu kendi kendine bitiriyorsunuz. Şimdi gelelim bugün yapacağım antrenmana. Mekan bulmakta zorlanıyorsunuz çünkü sled, yani kızak bulsanız skirk olmuyor. Skirk bulsanız koşma alanı olmuyor.
Ben aslında bunu biraz sektörün içindeyim, işin içindeyim diye kendi alanlarımda yapıyorum. Bazen kendi stüdyomda, bazen Mac'lerde, McFit'lerde, bazen herhangi başka spor salonlarında, bazen de sahilde lastiklerle yapıyorum. Sonuç olarak onu simüle edebilmek önemli. Ben bugün şöyle bir antrenman hazırladım. Bunu da temel alırken size demin anlattığım gibi kuvvette devamlılık ve aerobik dayanıklılık, yani kardiyovasküler dayanıklılığı baz alarak bu antrenmanı hazırladım. Şimdi birazdan çantamızı hazırlayacağız. Evden çıkacağız ve yürüyerek çift havuzlardaki McFit'e gideceğim. Çünkü onun içinde kızak var. Öncelikle 1000 metre, yani 1 kilometre koşarak başlayacağım koşu bandında. Üstüne 50 metre 150 kiloluk bir kızağa iteceğim. Üstüne 50 metre 105 metrelik bir kızağa çekeceğim. Eğer bulabilirsem 24-24 48 kiloluk bir çift kettlebell'le 50 metre farmer carry yapacağım. 6 kiloluk bir wall ball'la 20 tane wall ball yapacağım ve en son 20 metre burpee broad jump yapıp bundan 4 set yapacağım. Ortalama olarak open single'larda erkekler 1 saat 35 dakika, kadınlar ortalama 1 saat 38 dakika gibi bir sürede bitiriyorlar. Tabi Stockholm'de 2023 yılında 53 dakikada bitiren bir delimiz var. Eğer bu anlattıklarımdan sonra HYROX senin ilgini çektiyse ya da sen de HYROX hedefinde yolunda yürüyorsan, yarışmaya hazırlanıyorsan bu yapacağım serileri kaçırma. Takip et çünkü bundan sonrası ter, tempo ve mücadele olacak. O zaman hazırsak çantamızı hazırlayalım ve çift havuzlar McFit'e doğru yürümeye başlayalım.
Evet, 29 Temmuz Salı günü ben ders aramda antrenmana gidiyorum. Hava 34 derece. 6-7 dakikalık bir yürüme mesafesi var çift havuzlar McFit'e. Gerçi ben antrenmana yürüyerek gidip gelmeyi seviyorum. Hem çok yakın mesafeler, zaten park sorunu oluyor. Hem de biraz aktivasyon oluyor. Şimdi birazdan ısınacağız ama ısınmadan önce temel bir ısınma oluyor. Bu havada da iyice ısınmaya geçtim, yanma oluyor. Bu arada size demin demiştim hani antrenman yeri bulmakta zorlanabilirsiniz diye ama yarattığınız simülasyonu uygun olan yerlerde yapabilirsiniz. Ben şu anda çift havuzları tercih etmemin nedeni içeride kızak olmasıydı. Yine kızak olsa da sled push'u yapıyorsunuz ama sled pull'u, yani çekiş için bir halatla çekmeniz gerekiyor. Öyle bir alternatif bulamazsam, eğer ki bulacağımı sanmıyorum, eski tip normal pull'la çekeceğim. Önemli olan zaten o efekti vücuda sağlamak. Zaten yarışa daha epey bir zaman var. Önce vücudumu bu şekilde alıştırdıktan sonra zaten halatla çekeceğim yerler ve zamanlarda rahatlıkla olacak. Ki bence zaten çekiş hareketi bana göre en kolay hareket. Hadi bakalım, birazdan 2-3 dakika sonra salondayız. Evet, geldik. Isınalım önce.
Evet. Alanımız burası. Burada 10 metrelik bir parkur var. Sledimiz burada duruyor. Ağırlıklarımız burada duruyor. Tıpkı tahmin ettiğim gibi halat yok. Evet. İlk tur koşum bitti, 1 kilometre. Daha hiç yorulmadım. Daha hiçbir şey yok şu anda. Hafif terlemeye başladım tabii. Benim için ısınma gibi oldu. Şimdi kızağı yükleyelim. Evet. İlk tur 50 metre kızağa ittim. Şimdi 40 kilo çıkaracağım. Çünkü küsuratlı kilolar yok. Bir 10 kilo fazlam olsun. 50 metre çekişe başlayacağım. 50 metrelik kızak çekimi de tamamlandı. Şimdi 25'er kilo iki tane kettlebell buldum. Normalde yarışta 24-24-48 isteniyor. Fazla olsun önemli değil. 50 metre farmer carry çiftçi yürüyüşü yapacağım. O zaman hadi bunu da tamamlayalım. Normalde farmer carry gerçek yarışta 200 metre. Yani bu yaptığım yolun 4 katı ama beni hiç yormadı 50 metrede. Sanki hiç 50 kiloyu bir şey, günlük hayatımdan bir parça gibi bir şey oldu. Şimdi wall ball var. Wall ball'da 20 tane yapacağım. 6 kiloyla. Hadi bakalım wall ball bulalım. Tavan yüksekliği kurtarmıyor. Olduğu kadar artık 6 kilo da bulamadım. 7 kiloyla yapacağız. Başlayalım. Bu da bana mısın demedi. Henüz yorulmadım. Şimdi beni en çok yoracak olan şey burpee broad jump'a geçiyorum. Yine 20 metre yapacağım. Zaten 4 set olacağı için bu antrenman sonunda 80 metre, yani yarışta istenen metreyi sağlamış olacağım.
Evet, ilk set 14 dakikada burpee ile birlikte tamamlandı. Ne diyorduk? Her 10-15 dakikada bir 20 mililitre, yani bir yudum su. Şimdi ikinci sete başlayacağız. Beni bu hareketlerin arasında en yoran 20 metrelik burpee broad jump oldu. Onda da broad jump'la olabildiğince öne sıçramaya çalışıyorsunuz ki daha az burpee yapasınız. O zaman ikinci tur koşuyor. Hadi gidelim. İkinci set koşum da bitti. Yarışta koşacağım. 5 pace ortalamayla koşmayı planlıyorum. Şu ana kadar hedefim tuttu. Okey. Şimdi tekrar kıza eski kilolarımı yükledim. Bitişte devam ediyorum. Bundan sonra her arada durmayacağım. Zaten hareketleri öğrendiniz. Biraz daha <laughs> atlayarak duracağım. İçinizi baymayayım. İkinci sette bitirdim. Tam 30 dakika, yarım saat sürmüş. Bir iki set daha nasıl çıkar diye düşünüyorum yani, öyle söyleyeyim. Yani düşünüyorum derken her türlü biter ama kafası geldi. Hani ilk set sonunda hiçbir şey yok diyordum ya. Şu anda ikinci sette farmer carry yaparken bileklerim artık ağrımaya başladı. 25-25 tutarak yürürken sürekli ağırlık merkezin bozulmasından. Burpee'de artık 160 nabızları gördüm. Yani üstümdeki ter, su değil. Bir iki dakika yine bir yudum su, soluklanma, size feedback verdim. Üçüncü setin sonunda görüşürüz. Böyle böyle iki setimiz kaldı, bitiyor. Biter mi biter mi dedik. Üçüncü set bitti. 45. dakikadayım. Yani ortalama 15 dakikada bitirmişim set başına. Artık her hareket yorucu gelmeye başladı. Üstümü değiştirdim artık son sete girmeden. Kendi terimden rahatsız oldum. Bu bile terledi. Son koşum bitti. Sled push, sled pull bitti. Farmer carry bitti. Son iki hareketim kaldı. Wall ball ve burpee broad jump. 58. dakikadayım. 58 dakikadır antrenman yapıyorum. Biraz da oyalandım, üstümü değiştirdim. Vallahi 20 wall ball ve 20 burpee broad jump sonra bitecek. Esnemeye gideceğim. Çok büyük mutluluğumdayım. Gerçekten çok zorlandım. Bitince tekrar konuşacağız. Ah, bitti. Şu anda tam 61 dakika 7 saniyede bitti. 147 şu anda nabzım. O yüzden biraz yürümem lazım. Sağlıklı bir şekilde düşürmek için. Ha, hissedilen eforu ayarla diyor. Çok yüksek. 8 diyelim. Nasıl hissediyorsunuz? Hala gülüyorum. Arkadaşlar çok güzel bir antrenmandı. Biraz nabzımı düşürdükten sonra esnemeye geçeceğim. Sonra verilere hep beraber bakarız. Bu arada nabzım çok artmamış. 160 max'ı görmüşüm. 135 ortalamalarla yapmışım. Yine bana göre yüksek 160. Benim nabız aralığım çünkü çok düşük. Yarışta 200 gördüm diyordum. Demek ki daha iyi olmuşum. Neredeyse simülasyon yarışı kadar zorlandım. İlk bir set çocuk oyuncağı gibi geçti. İkinci set başıma neler geleceğini anladım. Üçüncü set sadece sona yaklaştığım için Beni motive etti, yoksa bitmek bilmeyecek gibiydi. Son set artık bitti diye şu konuşmayı yapmak için, videoyu bitirmek için bu motivasyonla bitirdim. Şimdi artık nabzım 118'lere kadar düştü. Hatta iniyor 107, 106, 105 diye gidiyor. Şimdi birazcık esneyelim, duş alalım ve videoyu kapatalım. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim gerçekten antrenmanda. Sizin sayenizde bitirdim. Antrenman bitti. Güzel bir yemek yedim. Sandviç ve limonata. Gizem'e de kahve aldım. Gizem de yeni bir hayata başlayacakmış aslında. Onun sohbetini ettik. Çok güzel bir antrenmandı. Gizem benim ilk HYROX Simulation yarışında da destekçimdi sağ olsun. Yanımdaydı. O da ilk orada görmüş oldu. Ne düşünüyorsun Hyrox'la ilgili?
Bence şöyle, ben de triatlon yapıyorum aktif olarak ve 7-8 senedir de hayatımda hep spor oldu. HYROX çok farklı bir disiplin alanı ve Türkiye'ye çok iyi bir soluk getireceğini düşünüyorum. Ama amalar hep negatiftir ya, çok zor, gerçekten zor.
Ama geliyor.
Bence iyi bir hocayla çalışmak çok önemli. Burada da senin ne kadar yaptığın işi diyeceğim, hani sporu ne kadar sevdiğini, benimsediğini gördüm. Ve bu zor disiplin alanında da bu kadar rahat, keyifle yapabiliyorsan arkandan çok kişi gelecektir.
Valla aşağıda keşke görseydim ben ne kadar keyifle yaptığımı. Çok zor bir antrenmandı. O zaman yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Size ilk videoda HYROX'la ilgili temel bilgileri, bugün yaptığım antrenmanı paylaştım. Her hafta haftalık antrenmanları sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi bazen bir gün Selin Hoca ile yapacağız, bir gün Mehmet Hoca ile yapacağız, bir gün Balaban'da olacağız, bir gün atletizm pistinde olacağız, bir gün sahilde bantlarla yapacağız.
Süper.
En zor şey HYROX için alan bulmak. O alanları yaratacağız. Belki insanları da en korkutan şeylerden biri o. O zaman izlemede kalın, hoşça kalın. Herkese iyi günler.
Görüşmek üzere.